Merhaba. Manifest'in albümündeki Yaşanacaksa parçasına MV geldi. Bu MV'yi yanlış bilmiyorsam Lidya çekmiş. Birazcık daha böyle yaz havasında ve sıcak bir MV olacağını düşünüyorum. Çok fazla bir şey beklemiyorum ama bu arada şarkıyı da bilmiyorum. Şarkıyı da ilk defa duyacağım. Tam olarak nasıl bir şey beklemem gerektiğini bilmiyorum. Artık bakıp göreceğiz. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Daha böyle bir sanki vlog tarzında olacak.
Bu hikaye sonu kötü bitecekse niye koştun peşimden, hep karşıma çıkıp çeldin aklımı? Tüm suç bende, sakın yine geri dönme. Aşktan fazla ayrılıklar birikti sayende. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim.
Vokaller çok iyi. Çok çok iyi.
Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim.
Çok nostaljik hissettiriyor MV.
Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin, sevgiden korkmaya devam et.
Biraz hepsinin havasını veriyor şarkı.
Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi.
Bu hep birlikte söyledik. Bu hep birlikte söyledikleri kısımlar.
Bana da boş ver, unut gitsin, sevgiden kaçmaya devam et. Nasıl bakıyormuşum o haline, şimdi özlüyorum eski günleri. Gözlerini ayırmadan bak bir kez söyle, kaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yerime kimi koysan yine olamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi.
Çok samimi hissettiriyor ama MV. İzlemek çok hoşuma gitti şu anda.
İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim.
Akıp gidiyorum şu an.
Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar.
Çok güzel. Klibi izlerken zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Çok hoş, çok naifti. Gerçekten tam bir yaz sıcaklığında, yaz havasındaydı. Ve aşırı samimiydi. Böyle bir arkadaşlarımla olan bir videoyu izliyormuşum gibi hissettim. Yani akıp gitti tamamen video. Şarkıyı çok fazla sevdim. Bence tam herkesin sevebileceği tarzda bir şarkı. Birazcık hepsi havası vardı şarkıda o nakarat kısmında. Vokal olarak çok iyi bir şarkıydı. Sözler de çok güzeldi. Yani şarkı da alıp götürüyor. Hani çok fazla sıkça dinlenebilecek bir şarkı bence. Gerçekten çok beğendim. Aşırı tatlı ve aşırı hoş olmuş. Yani gülümsememe engel olamıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Tüm suç bende, sakın yine geri dönme.